Giriş yaptık. Mayıs ayının ilk haftasında Akrep Burcu kadınlarına ve Akrep Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile Akrep Burcu kadınları ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra Akrep Burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandıracağım. Sevgili Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri, Mayıs ayının ilk haftasında potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminiz nasıl seyredecekmiş? Tarot kartlarım Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri için neler söyleyecekler? Hep birlikte görelim. Akrep Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Akrep Burcu kadınları Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Ve Akrep Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Sevgili Akrep Burcu kadınları, hayatınızdaki dönem bir dönemin kapanmasıyla birlikte yeni bir döneme geçiş yaptığınızın haberini verdi kartlar. Bu dönemde sizin geçmişe dair yaşadığınız bir takım travmatik olaylar ya da mutlu dakikalar, mutsuz dakikalar, mutsuz, mutlu ve mutsuz zamanlar tamamen kendisini yeni bir enerjiye, yeni bir atmosfere ve bu atmosferle birlikte dostluk bağlarınızın da güçlendiği, dostlarınızla birlikte harekete geçtiğiniz yeni bir zamana yolculuk etabınız bu hafta itibariyle startını vermiş sevgili Akrep Burcu kadınları. Artık e, geçmişe dair bazı olumsuz durumlar, bazı üzülen zamanlar ya da mutlu olan dakikalar, mutsuz olan dakikalar, her neyse ders almanız gereken, öğrenmeniz gereken, yaşamanız gereken durumlara neyse bunların artık sonlandığı ve sonlanmasıyla birlikte yeni bir sürece geçiş yaptığınızın haberini verdi. Ay, davulcu da sanki beni bekliyor. Biraz önce e, terazi burcuna bakıyordum. Davulcu buradan geçecekti. Bak şimdi bak. Dedim ki hadi dedim videoyu dedim kısa tutayım. Davulcu geçecek. Ay çok kötü oldu. Pardon. Beni bekler gibi husisi böyle geldi. Ay, ellerine kollarına sağlık sevgili davulcu arkadaşımız. İyi ki varsınız, bu Ramazan gününde bizi yalnız bırakmadınız. Şimdi e, sevgili Akrep Burcu kadınları, potansiyel enerji bu şekilde artık e, belirli bir koşuşturmanın ardından gelen sonuçlar neticesinde bu sonuçlara ayak uydurarak farklı bir öğretiye, farklı bir eğitime, farklı bir e, duruma yelken açan Akrep Burcu kadınlarından bahsedebilirim. Sevgili Akrep Burcu kadınlarının aşk hayatına geldiğim zaman, aşk hayatınızda bu haftaki birbirinize suçlayıcı bir duruma geçiş yapmışsınız. Sanki e, hayatınızdaki bulunan adamın bilinmez yönlerini keşfetmek için onu yargılayıcı, suçlayıcı ya da eleştirici tavrınızın, baskın e, duygularınızın daha ön planda olduğu bir sürece geçiş yapmışsınız. Bir iş yapmak istiyorsunuz, bir kariyer yaşantınızda bir e, başlangıç yapmak ya da kariyer yaşantınızdaki problemi çözmek için erkek arkadaşınızın da fikirlerini almak istiyorsunuz ama fikirlerini alırken de öyle bir baskın karakter, öyle bir e, duygularınızı e, eleştirerek karşı tarafa yansıtarak ya da e, bir dedikodudan dolayı ya da bir duyduğunuz bir endişeden dolayı erkek arkadaşınıza yürüdüğünüz, erkek arkadaşınızı ya da hayatınızdaki bulunan adamı suçladığınız, yargıladığınız, eleştirdiğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Sanki hani biraz önce de dedim ya, bir devir kapanmış, yeni bir devire başlanıyor. Hani biraz da karşınızdaki bulunan adamın da payı var bunda. Bu payı da erkek arkadaşınıza yüklüyorsunuz. Hani senin yüzünden oldu, sen çağırmasaydın, sen e, bu kadar masrafa sokmasaydın, sen bunu tavsiye etmeseydin gibi böyle birazcık sürtüşmeli bir e, durumlar yaşanabilirmiş bu hafta Akrep Burcu kadınlarının e, zaman aralıklarında Mayıs'ın ilk haftasında. Mayıs'ın ilk haftasında erkek arkadaşınızla birlikte araştırdığınız, projelendirdiğiniz, danıştığınız, görüştüğünüz ve e, bir iş uğruna e, gösterdiğiniz mücadelenin de artık sonuna gelinmiş. Artık karar aşamasındasınız. Bununla ilgili gerekli evrakların toparlanması ya da finansın e, gerçekleşmesi hususunda ya da işinizi artık ayırmak hususunda radikal kararların alındığı bir zaman süreci var Akrep Burcu kadınlarının gündeminde Mayıs ayının ilk haftasında ve e, Akrep Burcu kadınları mesleki başarısında biraz daha böyle erkek arkadaşınızın da bilgi sahibi olmasını istemeniz, biraz daha erkek arkadaşınızın yanınızda olmasını istediğiniz için böyle problemli süreçleri gündeminize alarak onun da yanınızda olmasını istediğiniz bir zaman diliminden de bahsedebilirim sevgili Akrep Burcu kadınları için. Akrep Burcu kadınlarının mesleki anlamda e, hayatına baktığım zaman evet siz e, bir iştesiniz, bir mesleki anlamda ve e, hayatınızı konumlandırdığınız e, üniversite yaşantınız ya da meslek alanınız ne ise bunu icra etmek konusunda çok böyle e, irdeleyip sık dokuduğunuz bir dönem Mayıs ayının ilk haftası. Mayıs ayının ilk haftasında Akrep Burcu kadınları Bütçesini değerlendirmek, toparlandırmak, şekillendirmek, e, yanında destekçi aramak uğruna araştırma yaptığı yerlerle birlikte erkek arkadaşının da aynı şekilde ona ayak uydurması için yanınıza çektiğiniz, e, finansınızı değerlendirmek ya da artık eksi bakiyeye düşmek istemiyorum, bu işi sonlandırmak istiyorum, artık bu meslek kuruluşunda olmak istemiyorum, daha fazla eksi bakiyeye düşmek istemiyorum gibi böyle bir enerji de var. Artık bir sayfa kapanıyor yani Akrep Burcu kadınlarının e, genelinde. Ve Akrep Burcu kadınları e, iş hayatındaki başarılarıyla birlikte eğer ki bir toplu paraya sahip olacaksanız bu toplu paranın gelmesiyle birlikte parayı değerlendirmek yerine e, hani böyle bankada dursun, bir yer alım satım yapmak gibi işlerdense e, toplu parayı e, bünyenizde bulundurmanız gereken ya da bulunduracağınız e, bir iş yapacaksanız bile çok sık eleyip sık dokuduğunuz, titizlikle üzerinde çalışması gereken bir e, meslek kuruluşunda yer almanız ve bu meslek kuruluşuyla ilgili araştırmalar yapacağınız çok önemli bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız sevgili Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınlarının hane, aile, akraba ilişkilerine baktığım zaman akraba ve hane ilişkilerinizde aslında münasebetli olduğunuz, e, avukatlık, adliyelik, savcılık, noterlik bir durumun devlet daireleriyle ilgili olan akrabalarınız arasındaki bu durum neyse, belki de erkek arkadaşınızla, artık erkek arkadaşınız değil eşiniz, belki de eşinizle böyle e, uzlaşmaya vardığınız bir zaman sürecindesiniz. Artık her şey uzlaşmaya varılacak. Artık hukuksal mücadelenin sonlandığı, hukuksal mücadelelerin başladığı, netlik kazandığı yeni bir süreç, yeni bir zamandan bahsediyor kartlar Akrep Burcu kadınları için. Artık bir uzlaşmaya varılarak bu şekilde hareket edilmesi, kendi payınıza düşen e, miktarın haneniz, kendi alanınıza alınması ve kendi alanınıza alınmasıyla birlikte bir kariyer yaşantınız var ise bu kariyer yaşantınızı büyütmek, geliştirmek hususunda araştırma yapmak ya da hiçbir işe karışmadan şu anki işinizi devam ettirmek. Ha, e, gelen bu bütçe neyse bu bütçeyi de bankada bir yerde e, toplamak, finansınızı da orada e, ilerlemesini sağlayarak daha böyle gözlemci tavırlar çerçevesinde bulunacağınız bir zaman sürecine hazırlıklı olun Akrep Burcu kadınları.
Ya bir şey kestirip atıyorsunuz artık hani meslek yaşantısından, hani belki de e, kariyer yaşantınızı sonlandırıp başka bir kariyer yaşantısına geçmek ya da biraz daha böyle beklemenin zamanı gelmiş. Biraz daha böyle bir şeyleri oluruna bırakmak daha iyi bu hafta sizin için sevgili Akrep Burcu kadınları. Biraz e, zamana bırakmanız gereken bir sürece geçiş yapmışsınız. Her şey zamana bırakılır ya bazen. Hani böyle finansınızı belirli bir yerde toparlamak ve bu toparlamaktan sonra bir meslek alanına geçiş yapmanız sizin için daha iyiymiş. Ee, çok ani kararlar vermemeniz gerekliymiş. Biraz tamam, herkes emeklilik yaşantısı yaşıyor. Belirli bir dönem, hayatının belirli bir döneminde sonra tekrar işe başlıyor gibi durumlar bu hafta Akrep Burcu kadınlarının daha çok gündeminde olacak. Hani hiçbir iş yapmıyorum, mesleğimden de ayrıldım ya da e, işim devam ediyor. İşte akrabalarla aranızdaki o husumet, e, o, a, mahkemelik durumlar neyse bunların düzlüğe ve uzlaşmaya e, geçişiyle birlikte tekrar hayatınızı farklı yönde şekillendirmek gibi durumlar bu hafta sizde gözüküyor sevgili Akrep Burcu kadınları. Biraz daha sabredin, biraz daha alacağınız kararlar hususunda araştırma yapın. Bu araştırmalar hususunda e, toplu paranızı da bilmediğiniz bir işte ya da e, güvenmediğiniz insanlarla yapma, yapmamanız hususunda e, kartlar uyarısını verdi. Biraz daha temkinli, biraz daha idareli gitmeniz gereken bir süreçmiş Mayıs ayının ilk haftasında, bilginiz olsun sevgili Akrep Burcu kadınları. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar, iyi bayramlar diliyorum. Şimdi gelelim Akrep Burcu erkeklerine. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, Mayıs ayının ilk haftasına geçiş yaptık. Mayıs ayının ilk haftasında Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşları ve dostlarıyla olan bağlantıları bakalım nasıl gözükecek? Aman aman kartlar yerinde durmuyor. Akrep Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Akrep Burcu erkekleri Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Ve Mayıs ayının ilk haftasında sevgili Akrep Burcu erkekleri, siz şehir değiştiriyorsunuz. Artık ikametgah adresinizi değiştirmek, şehirlerden uzaklaşmak, belki de ikametgah adresinizi değiştirmeseniz ile bile farklı şehirlerde konumlanmak için piyasa araştırmasına girdiğiniz bir zaman sürecine geçiş yaptığınızı söyler kartlar Akrep Burcu erkekleri için. Farklı bir şehirde meslek mesleğinizi icra etmek hususunda ya da farklı bir şehirde zaman, Mayıs'ın ilk haftasını geçirmek hususunda çıkacağınız yolculuklardan, seyahatlerden bahsediyor kartlar sevgili Akrep Burcu erkekleri için. Ve Akrep Burcu erkekleri e, gittiğiniz şehirlerde e, sanatınızı icra etmek için, e, mesleki anlamda yükselmek için göstereceğiniz bir performanstan bahsediliyor. Buralarla iş bağlantısı kurmak, e, görüşme yapmak istediğiniz ama bir türlü vakit ayıramadığınız bu tatil zaman sürecinde de gideceğiniz yerde ha şu işi de araya sıkıştırırım di- diyen bir Akrep Burcu erkeği var. İş odaklı ve işini e, gittiği şehirde icra etmek için görüşmek istediği, konuşmak istediği insanlarla birlikte toplantı yapmak istediğinden bir e, gündeminiz var. Enerjiniz bu şekilde gözüktü Akrep Burcu erkekleri için. Akrep Burcu erkekleri aşk hayatınıza geldiğim zaman sevgili Akrep Burcu erkeklerinin e, hayatındaki kadınla ilgili bir dönemin e, bitişiyle birlikte e, canlanan bir enerji, yeni bir aşka imza atmak, yeni bir aşkın peşinden koşmak ve e, o kadar güzel bir aşk. Of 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 of. Ne kadar çapkınsınız ya siz bu hafta, ne oluyor Akrep Burcu erkekleri? Sanki yaşadığınız ilişki bir varsa bir kadın, bu kadınla ilişkinizi bitirerek çapkınlık yapmak, farklı enerjilerden beslenmek, farklı enerjileri koklamak, her şey, her limanda bir kadın psikolojisine bürünmek. Aman Allah'ım, Akrep Burcu kadınları, Akrep Burcu erkeklerine sahip olan Akrep Burcu kadını farklı bir burçtan ama Akrep Burcu sevgilisi olan bir kadın şu an benim videomu izliyorsa Akrep Burcu erkekleri o gideceği yerde ki o kadın varsa onunla bir çapkınlık, bir şeyler falan filan, böyle ilişkiyi bitireyim, farklı bir enerjide var olayım falan. Hani gittiğiniz yerde de bitmiş bir ilişkiyi tekrardan canlandırmak için harekete geçtiğiniz bir enerji de olabilir. Şimdi çok yönlü e, yorumlanabilir bu. E, sanki böyle bitmiş gitmiş ilişkinin arkasından, küllerinden yeniden doğan, yeniden enerjisi yükselen bir Akrep Burcu erkeği var. Tamamen e, artık e, yaşadığı kötü olaylar ya da ayrılık aşamasından sonra tekrar yeniden aşka açık, sevgiye açık, bir ilişkiye açık Akrep Burcu erkekleriyle karşı karşıyayız. Fakat gelin görün ki Akrep Burcu erkekleri Şimdi aşk hayatı kadınlar gelir geçer bir şekilde e, ölmüş duygular tekrar canlanıyor, tekrar filizleniyor. Asla hayatıma bir kadın sokmam, asla artık aşka ve sevgiye müsaade izin vermiyorum dediğiniz bir duygu yoğunluğunuz varsa onları geçeceksin bu hafta. Çünkü çok güzel e, yeni duygularla beslenip çok güzel e, duygularla harekete geçtiğiniz bir zaman sürecine geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Sevgili Akrep Burcu erkeklerinin aşk hayatıyla ilişki anlamıyla ilgili. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, gelelim önemli nokta. Kariyer yaşantınız. Aa, bu seyahate gideceksiniz dedim ya. Bu seyahate gideceğiniz yer sizin e, akraba çevrenizin size tavsiye ettiği bir yer. Akrabalarınızın tanıdığı. Gel iş kuru, iş, işini burada ilerletebilirsin. Burada görüşebilirsin. Bizim tanıdıklarımız var, bizim çevremiz var. Aynı işi yapabilirsin dedikleri insanlar. Bu insanlar sizin dost çevreniz, o iş ortaklığı yaptığınız, mesleki anlamda ortakçı olduğunuz kişiler. Sizin başınız belaya girebilir bak. Dikkatli olun. Siz iş ortaklarınızla birlikte bir şey karar vermişsiniz. Bir ticaret yapıyorsunuz, bir ticaret hayatınız var. Bu ticaret hayatında da sizi ön plana koyuyorlar. Diyorlar ki sen bu işi alırsın, sen bu işi yaparsın, biz senden eminiz, sen git görüş, sen vesile ol, sen şu, sen bu, şudur, budur. Aa, belki de ilişkinizi sonlandırmaya sebebiyet veren de bu iş ortaklıklarınız. Bu güzel kutsanmış aşkı bitirmenize sebebiyet olan, bu sizin gitmenize vesile olan arkadaşlarınız. Dikkatli olun. Yani bu sizin e, Akrep Burcu erkekleri nefsinizin ne kadar düzgün olduğuyla ilgili bir şey. Hani burada çok güzel giden bir ilişkiniz vardır. Gerçekten hani e, kaybetmek istemediğiniz bir kadın ama bu kaybetmek istemediğiniz kadını da seyahate gidiyorsunuz, dostlarınız, arkadaşlarınız, iş ortaklıklarınız yanınızda, iş görüşmeleri yapacaksınız, yeni kadınlar, yeni şaraplar, yeni e, insanlar ve bu yeni insanların enerjisinde e, sürekli yaşadığınız ilişkiyi de taşımak istememen için bir ilişkiyi sonlandırmak isteyebilirsiniz, olabilir. Biraz daha özgür bir ruhla hareket etmek istediğiniz için bir bağlantı e, peşinizden gelsin istemiyor olabilirsiniz. Hesap vermek istemiyor olabilirsiniz. Ama bunun sonucunda bu kadını kaybetmek ve bunlarla ilgili de sizin başınızın belaya girmesi hususunda böyle iyice sizi avluka altına almış, sizin bu kutsanmış ilişkinizi bitirerek sizin böyle hiç tanımadığınız insanlarla bir ilişki yaşamanıza sebebiyet verecek iş ortaklıklarınız var, iş arkadaşlarınız var. Ve siz akrabalarınızla bu hafta imza atıyorsunuz, bir iş yapıyorsunuz, ortaklaşa bir ticaret alanına geçiş yapıyorsunuz. Bununla ilgili şehirler arası, şehir dışı bağlantılar yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz, belki de bağlantılarınız oluyor ama şehir arası. İstanbul'daysanız İzmir'de, İzmir'de oturuyorsanız işte Ankara'da vesaire vesaire. Şehir dışı, yani sizden ayrı bir yerle bağlantılarınız kuvvetleniyor mesleki anlamda ve bağlantılarınız kuvvetlendi. Her şey çok güzel, temkinli ilerliyor. Bazen e, kötü olmak gerekiyor, bazen iyi olmak gerekiyor. Fakat e, biraz nefsinizin hakimiyetini elinde tutmanız gereken bir süreci, kariyer yaşantınızın sonlanması için ya da e, kariyer yaşantınızın zarara geçişiyle ilgili bir pozisyonda. Şimdi şöyle baktığım zaman sevgili Akrep Burcu erkekleri, bu kartlar çok önemli. Bunları çok güzel bakmak istiyorum. Şimdi bir, bir işi sonlandırma durumunuz olmuş ve bu işi sonlandırdığınız durumda kendinizi dağıtmışsınız. Dışarıya vurmuşsunuz. Gerek iç dünyanızda psikolojik bunalımlar, gerek dış dünyada psikolojik bunalımlar derken uyku düzeninizde, stresli zamanlarınızı hane içerisinde ve bünyenizde taşıdığınız için farklı şehirlere gitmek, farklı yerlerde olmak, farklı nefesler koklamak gibi hani toparlı, kendinizi toparlamak için yaptığınız sanatsal çalışmalar da içerisinde yer almış. Bununla birlikte sevgili Akrep Burcu erkekleri, öyle bir süreçte, öyle bir zamanda toparlanmışsınız ki bu toparlanma süreci bu Mayıs ayının ilk haftasında gündeme geliyor. Aynı zamanda farklı bir yorumlamaya bakar isem, şimdi olumlu, olumsuz, olumlu, olum, olumlu, olumsuz, olumlu, olumsuza baktığım zaman <clears throat> Akrep Burcu erkekleri, bu seyahat size harika gelecek. Bu şehir bağlantısı yaptığınız, ticari anlaşmalar yaptığınız insanlarla birlikte siz e, daha önceden yapmış olduğunuz hatalar, daha önce unuttuğunuz, gözden kaçırdığınız ve e, gündeminize almadığınız ama bildiğiniz bir durumun tekrar başınıza gelmemesi için bir dejavudan dolayı kaynaklanan bir durum var burada. Hani daha önce yaşadığınız bir dejavu durumunu düşünün. Neden işten ayrıldınız? Ne vesile oldu? Hangi hatayı yaptınız da işinize son verildi ve e, tekrar yeniden bir iş yapmak eylemleri içerisinde yeni bir işe başladınız. O hatayı tekrardan tekrarlayacak mısınız? Enerjisi var. Yani böyle bir sınanma, denenme gibi bir durum var Akrep Burcu erkeklerinin bünyesinde, gündeminde, Mayıs'ın ilk haftasında. Bu özellikle kadınlar ile ilgili, ilişkilerle ilgili. Ee, acaba işte evlilik hayatınızda aldatma, ihanet, yalan, e, bunlarla ilgili çok kapsamlı bir süreç. Aynı zamanda akraba çevrenizde, iş ortaklıklarınızın da sizin üzerinizden sınandığı bir süreç. Sizi e, akıl vermek, idare etmek, şekillendirmek, yönlendirmek, sizi böyle avluk altında tutarak kendi işlerini yaptırmak eylemleri, bu eylemlerde kendinizi dağıtma süreciniz ve işinizin sonlanması gibi böyle kinayeli bir durum. Bu kinayeden dolayı kaynaklanan depresif durumlar. Bana arkadaşlarım bunu nasıl yapar? İşte e, kadın arkadaşım nasıl beni sırtımdan vurur gibi hani böyle kendi kendinize e, kurguladığınız ya da gerçek olayların üzerinde psikolojik olarak üzüntüler yaşadığınız bir Mayıs ayının ilk haftasına hazırlıklı olun. Ama e, dediğim gibi bu bir de, de dejavu, yani e, farkındalığınız bu yönde olması lazım. Farklı insanlar ama olay aynı olay. O yüzden e, olayın farkındalıklarıyla yaşamanız gereken daha çok sanatçı ruhunuz, kabiliyetinizin, yeteneğinizin ne olduğu hususundaki konularda ön planda olmaya çalışın. Sizi bitirmeye çalışan, sizi geri çekmeye çalışan enerjiler bu hafta gündeminizde olabilir. Bu da kariyer ve mesleki anlamda geriye çekmek. Yoksa siz lidersiniz, her şeyi görebilirsiniz. Çok ön plandasınız, en üst düzeydesiniz, en iyisisiniz. Ama gelin görün ki kayıp olan, tekrarlanmayan el becerileriniz ve aktif olmayan mesajlara bakılmamak, mail atılmamak gibi hani böyle eksiye düşürülecek, sizi eksi enerjilere düşürecek farklı boyuttaki enerjilere de fark, e, ayık olmanız lazım. Daha önceden bir mail atmadığınızdan dolayı işten ayrıldıysanız, kovulmanıza neden olduysa temkinli davranın. Eğer ki bir evrağın yetişmemesi hususunda patronunuzla kavga ettiniz, vurdunuz, kırdınız, Ayrıldınız. Ha, bunlar gibi dejavuluk durumları var. Bir şehirler arası bağlantıda geç kalınmışlık var. Kadın arkadaşlarınıza gece aleme aktınız, şudur budur, sabah yola çıkmanız lazım. Kalkarım deyip kalkamadınız, gidemediniz ve işiniz sonlandı gibi gibi durumların tekrar gündemde olması Mayıs ayının ilk haftası itibariyle söz konusuymuş. Buna dikkat etmeniz gerekli sevgili Akrep Burcu erkekleri, bilginiz olsun. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi bayramlar, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.